Hepinize merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz.
Merhaba gençler.
Yanımda Yusuf, ben Akın. Bugün gene bir Brawl Pass açılımıyla beraberiz. Bugünkü hesapta Mert'in hesabındayız.
Mert abimizin hesabı.
Aynen abi diyelim. Sınavlarından dolayı, üniversite sınavlarından dolayı oyunu bir süreliğine bıraktı. Bayağı oldu aslında. Ama oyuna az biraz giriyor. Profil aslında güzel. Onun dışında eski bir oyuncu, ID'sini anlayabilirsiniz.
Hesabını verdiği için teşekkür ederiz kutu açmamız için. Bize güvendi.
Aynen bize güvendi, verdi. Zaten bayağıdır tanışıyoruz. Burada 30 kutumuz. Buradaysa 56 kutumuz, sanırım 30'lar ekleniyor mu bilmiyorum da. Kısacası bayağı bir şeyimiz var.
Bayağı bir kutu var.
Aynen bayağı az değil, bayağı var arkadaşlar. Bu videonun şerefine patlatın be like.
Sizlerden güzel bir like bekliyoruz arkadaşlar. Abone de olursanız çok mutlu oluruz. O zaman videoya başlayalım mı?
Aynen. Uzatmadan geçelim. Önceki videoda Brawl Pass açılımı videosundan oyunun sesi çok geldiği için arkadaşlar kusura bakmayın.
Aynen.
Hiç dikkat etmemişiz. O bizim hatamız. Videoya geçelim arkadaşlar kısacası. Burada da 30 rank gözüksün be ya.
Şimdi bu arada hesabı şu an Mert'in Max arkadaşlar sanırım. Bütün yıldız güçleri, aksesuarlar var.
Aynen.
O yüzden karakter çıkma olasılığı da yüksek.
Çoğunlukla. Aynen.
İnşallah çıkartacağız sizlerle birlikte.
Şimdi burada altını falan alalım da biz direkt kutulara geçelim.
Buradan altını al. O zaman başlayalım kutulara.
Aynen Yusuf.
Akın 3 tane sen aç, 3 tane ben açayım. Öyle ilerleyelim.
3 ben 3 sen. Aynen. Buraya hatta biraz da olsa hızlandırabiliriz belki.
Yok, hızlandırmaya gerek yok. Yavaş yavaş gidelim.
Aynen. Boş.
Çok güzel. Bu arada altın da bayağı verecek Mert'e. Bayağı bir altın olacak onda.
Boş. Al Yusuf sen de.
Ben de açıyorum arkadaşlar 3 tane. Bastım. Bir şey vermedi.
Serice basalım bence.
Serice açıyoruz arkadaşlar buradaki kutuları. Bir tane daha bastım. Bir şey gelmedi arkadaşlar.
Evet, gene deneyelim.
Belle ve Squeak eksik arkadaşlar. Onları inşallah çıkartacağız.
Kısacası burada oranları yükseltiyoruz aslında.
Aynen. Tekrar 3 tane açıyorum arkadaşlar. Sıra bende. Hop. Bundan da açtım. 100 altın üzeri geliyor. Güzel.
Aga erken versin şu karakterleri, maxlayalım ya.
Aynen, o da iyi olur ya.
Totem yapalım. <laughs> Her zamanki gibi arkadaşlar.
İnşallah çıkartırız.
Şimdi şuradan da dokunalım. Yani bence çalışıyor be ya. <laughs> Bence çalışıyor.
İnşallah.
Hadi gülüm.
Aç bakalım.
Dur.
Yanlış yere dedik.
Pardon. Başla. Ha ben mi?
Sen de aç. Aynen.
Bir daha basalım. Hadi gülüm.
İnşallah çıkartırız. Bastım arkadaşlar. Jeton verdi.
Tövbe yarabbim.
Mesaj geldi Allah'ım.
Ezan okunuyor zaten.
Yap.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Daha demin birisi mesaj attı. Yusuf hadi gülüm.
Hadi bakalım.
Ha, dur ben mi açayım?
Devam edelim. Aç bakalım. İnşallah çıkartacağız yani.
Aga Mert hak ediyor be.
Kaç kere inşallah dedim ama. Aynen, seviyorum ben Mert abimi.
Çıkartalım.
Bastım.
5 kutu kaldı buradan.
Ah.
İnşallah biraz kötü başladık ama çıkartacağız ya, ben inanıyorum gene.
Ha, bir ben açayım bir de sen. Aç bakalım.
Son bir kutu kaldı buradan ve burada bastık, olmadı be.
Bu arada var ya, felaket altın ve 32.000 oldu.
32.000 altın oldu artık, saf gümüş altın falan alabilir.
Aynen. Burada elmas falan yok zaten. Almış bizim yerimize Mert. Adamsın.
Devam ediyoruz. Yapıştır bakalım.
Açalım şu büyükle.
Bir sürü 30 tane büyük kutu açtık, bir şey vermedi. Yazık oldu gerçekten.
Büyüklere yazık.
Yapıştır.
Karakter çıksın da video şenlensin ya.
Yani iki tanesini çıkar. O kadar kutu biriktirdi.
Şu küçüğü açayım. Bu ikisini sen aç.
Aynen. Arkadaşlar like atmayı unutmayın. Bak kaç kere söyledim.
Aç aç.
Açıyorum bunu da. Yapıştırdım. Bir şey vermedi. Mega kutu geliyor oradan.
Veriyor lan. Hadi be.
Yok be.
Ayıp ediyor. Aç.
Bastım büyük kutuyu arkadaşlar. Yapıştırdım. Olmadı.
Ayıp. Hadi gülüm.
Mega kutu. Aga be. Bir yazsa bu arada çıkacak karakter.
Ayıp ya.
Bir yazsa çıkacak arkadaşlar.
33.000 altın oldu ya.
Bir yazsa çıkacak karakter. Büyük kutuyu açıyorum arkadaşlar. Haydi inşallah çıkacak. Ah be.
Aga bu kadar bir şey söyleyeyim mi? Oy hızlandı video. Vallahi bak.
Abi.
Versin oyun. Caz yapmasın.
Oyun bak bizi böyle şey yapma. Sinirlendirme.
Bak uyuz etmeye başladı Yusuf.
Büyük kutuyu açıyorum arkadaşlar. Haydi bakalım lütfen. O bir yazdı arkadaşlar.
Aha.
Ya benim şansım ya.
Ya.
Ya Akın'a da bu arada son kutudan Squeak çağırtan ben. Bakalım şimdi Belle çıkacak bence büyük ihtimal.
Hadi gülüm.
Yapıştırdım ve Belle geldi.
Evet. Hayırlı uğurlu olsun Mert.
Hayırlı olsun Mert.
Brawl Pass olmadan karakter oluyor işte. Ne güzel. Ballı insanlar.
Ama bir 30 tane önce kutu bayağı fazla. 30 çok fazla.
Aynen. O da doğru. Şimdi ben bunu açıyorum.
Yapıştır gelsin Akın. Bir yaz. Aa, Belle'yi maxlayacağız bu arada.
2'ye, bundan sonra 2.
Bu arada jeton var mı? Direkt yükseltelim jeton.
Aa jetonlar. Dur.
Aynen. Ay bak.
Mert bırak. Abi ne kadar akıllı çocuk ya.
Adam ya.
Ya bu çocuğun zekasına bayılıyorum.
Yapıştır yapıştır.
Az kutuya değdi elim.
Ulan Akın var ya.
Elim değdi arkadaşlar.
Yukarıdan kaydır yukarıdan. Heh tamam.
Şu 75'i de basalım.
Yapıştır.
Altına da yükseltelim.
500'lük varsa aşağıdan ona da basalım bence en iyisi. Çünkü hiçbir şey oran yükseltsin şey olsun.
Bakalım.
Altın da fazla versin. Ama yok.
Şimdi.
Bu arada görev var mı? Görev de yapabiliriz bence. Eğer yapabileceğimiz görev varsa.
Vardır bence.
70 az kalmış çünkü sanırım değil mi?
Ve 7 level oldu.
7 level oldu, aksesuar çıkabilir güzel.
Ya aksesuar ya da squeak. Görev az.
Bayağı bir görev var aslında ya. 68'e 70 az kalmış.
Boş ver aman.
Bütün kutuları açalım, ondan sonra belki yapabiliriz.
Yapabiliriz yani.
Bas bakalım.
Ben büyükle devam ediyorum. Aa doğru, tamam.
Tamam sakin.
Bir büyük daha.
Aksesuar inşallah çıkartacağız Belle'nin.
Hadi mega.
Hop bir şey çıkmadı.
Ayıp. Küçük.
Yapıştır. Vermedi.
Çıkıyormuş gibi yaptı ya.
Hop yükseltelim abi. 23. kademedeyiz şu an arkadaşlar. Seri seri açıyoruz kutuları.
24.
Gelmedi bir şey.
Allah Allah. Toteme geçelim biz yine. Bak daha demin Belle totalle çıktı.
Bir saat sonra çıktı kanka.
Ama geç çalışıyor Yusuf.
Tamam hadi çık çık boşver.
Benim videoda da öyle oldu. Farkında mısın?
Son kutudan vermesin de.
Hadi gülüm.
Yine yürekler ağza geliyor sonra. Bu arada Belle'nin yıldız güçleri falan da var. Şimdi onları verirse çok kötü olurum yani.
Şunu 8 level yapalım.
Ama yükselt.
Güzel.
Bir büyükle devam.
Bas büyük. Ah arkadaşlar aksesuar verecek büyük ihtimal ya.
Aha.
Aksesuar vermedi aynen.
Aksesuar vermesin.
Ama Squeak verirse mükemmel olur.
Squeak. Hadi be gülüm.
Yapıştır. Ah be. Ama belliydi abi.
Neyse olsun. 9 level yapsak mı acaba?
Yap yap, çok iyi olur.
Ama yükselmedi sanırım.
Yıldız gücü en azından çıkar oğlum.
Daha var yükselmesine. Neyse şu küçüğe basalım.
Ya da bence bak bir şey diyeyim. Bence maxlamayalım kanka. Markette zaten altını çok Mert'in.
Aynen. Alır ya Yıldız.
Aynen 9 level'e basmıyoruz Mert.
Aynen.
Çünkü yıldız gücü çıkabilir diye.
Sen basarsın videodan sonra ya.
Aynen. Yıldız gücü çıkabilir diye basmayalım.
Hadi Yusuf bas bakalım.
Kutu, çünkü Squeak karakterini versin bize.
Bir mega.
Yapıştır mega kutu. Hadi bakalım.
3 yazıyorsun. Hadi 3 yazıyorsun.
Bu arada eğer 2 yazarsa, yani parlarsa yazı verecek aynı.
2 yazarsa Squeak.
İnşallah.
31'in gücü mü?
Hadi bakalım. Bu arada iyi.
31'i bitmiş.
Fena değiliz, tamam. Küçüğü açıyorum arkadaşlar.
Aç bakalım.
Savaş kutusu. Tehlikeli bir kutu olmadı.
Bence tehlikeli.
Bu arada hayvan gibi altın veriyor.
Aç Yusuf.
Tamam.
Sabır.
<laughs> Allah sabır versin bize gerçekten.
<laughs>
Akın'a versin. Akın'ın telefonu arkadaşlar.
Hadi ver.
Yapıştır.
Hadi.
Aga be. Büyük kutuyla devam ediyoruz arkadaşlar. Enerjimizi bozmayalım.
Arkadaşlar az kutu kalmadı değil. Neyse aç bakalım Yusuf.
Enerjimizi bozmayalım abi. Yapıştırdım büyük kutu. Geliyorsun. Gelmiyorsun. Tamam. Bu arada maxlandı belle güzel ama yükseltmeyeceğiz.
Aynen.
Çünkü yıldız gücü verebilir.
33.000 altın. Helal.
Evet.
Hadi mega.
Bu kutudan sonra orana bakalım bence. Aynen. Şu an sadece altın verecek.
Orana bakalım bence de.
Hayvan gibi altın verecek bu arada. Büyük kutu, mega kutu. 2700.
Bizden abi vermen lazım.
Bizden fazla bu arada. Bizden fazlaydı.
Bizimkisine yakın. Bizden fazla aynen. Bizden fazla hatta.
Aynen. Akın oranından fazlaydı bu arada.
İki küçük açıyorum.
İnşallah çıkar. Çıkartı. Gizemli bir karakter. Çıkması efsane değil Allah şükür yani.
Allah aç bakalım. Aç bakalım.
Yapıştırıyorum arkadaşlar. Mega kutu. Ve abi bir şey çıkacak zannettim biliyor musun?
Ben de.
Yapıştır. Bam. Olmadı.
Açılıyormuş gibi yapıyor oyun bir de biliyor musun? Çıkacakmış gibi.
Harbiden ya.
Bas bakalım.
Az kutumuz kaldı arkadaşlar. İnşallah çıkartacağız. Hadi. Yapma be.
Hadi gülüm.
49. kademedeyiz. Hadi bakalım.
Hadi gülüm.
Yapma be.
Al bakalım.
51.
Ben mi basayım?
Kaldı 15 kutu falan.
Yaklaşık aynen. Hadi gülüm.
Yapıştır. Yapma.
11.
Bak kaç kutu kaldı? 1, 2, 3, 4, 5.
11 kutu.
Aynen 11.
11 arkadaşlar. Çıkar mı ya? Hadi yorumlara dökülün.
Yapıştırın abi.
Hadi.
Basıyorum büyük kutuyu arkadaşlar. Yapıştır. Bam. Yapma be. Bir yazsın arkadaşlar, çıkacak.
Çıkıyor bundan bak.
Lütfen.
Çıkıyor. Çıkıyorsun.
Hadi bakalım.
Çıkıyorsun.
Yapma. Çıkacak çıkacak inşallah.
Çıkar.
Mega kutuyu açıyorum arkadaşlar. Hadi lütfen. Mert için hadi. Yapıştırdım. Bir şey çıkmadı.
Sabır iksiri. Hadi gülüm.
Büyük kutu. Ah be.
Küçük.
Yavaştan sakin ol Akın.
Vermiyor.
Sakin dur.
Aga çıkmayacak bu gidişe. Bir de mesajlar dökülüyor ya.
Mesaj yazmışlar sana iyi de.
Şimdi sakiniz abi. Mega kutu, büyük kutuyu açıyorum arkadaşlar. 3. Ya abi yazmayın aklına artık.
Ben sansürlerim de.
Bastım. Bir şey çıkmadı.
Beni ne kadar çok seviyorlar arkadaşlar.
Şuna da yaz da yazmasın bir daha.
Bu şimdi bırakır zaten.
Yaz yaz seri yaz.
Komplikotik.
Yaz.
Boş ver. Video uzamasın, biz direkt açalım. Ben sansür atarım zaten.
Tamam. Evet, mega kutuyla devam ediyoruz arkadaşlar. Artık yani çok az kutu kaldı. Lütfen bir tane Squeak ver.
Aynen.
Lütfen bak, lütfen. Hadi. Yapıştırdım. Mega kutu açtım. Yapma be.
Ben büyük hadi.
Bakın sakin lan, yavaş aç.
Aga yavaş açsam vermeyecek. Aşırı gergin mesajlardan dolayı. Son iki kutu.
Videonun içine ettiler ya. <laughs> Videonun içine ettiler ya.
<laughs>
Evet. Büyük kutuyu açayım.
Gerildik.
Mega kutuyu beraber açalım.
Aynen.
İnşallah çıkar. Hadi lütfen.
Hadi.
Lütfen. Yapma be. Evet arkadaşlar, son kutu.
Abi çok güzel bir totem yapmamız lazım.
Yapıştır abi, her şeye bas, her şeye bas.
Bak.
Squeak'e geçir.
<laughs> Suki hadi. Abi çıkması lazım ya.
Abicim bir yazarsa çıkacak arkadaşlar. Sadece bir yazmasıyla çıkacak. O kadar dünyanın kutusunu açtık. 100'den fazla kutu açtık. Yani çıkması lazım ya.
Evet ya. Şuradan da yapalım.
Yapıştır yapıştır.
Aga çalış. Bak geç çalışıyor dedim ya. Gene son kutudan çıkarsa efsane olacak.
Yani lütfen bak, Mert için, kendimizin hesabı değil bu. Mert için o kadar biriktirdim.
Al, kendimden çok Mert'i istiyorum şu an.
Vallahi billahi bak ben öyleyim.
Val.
O zaman mega kutuya tıklıyorum arkadaşlar, bekle.
Hadi Yusuf.
3'ten geriye sayıyoruz arkadaşlar. 3, 2, 1, bas. Yapma be. Olmadı arkadaşlar.
38.000 altın.
Ya oğlum 38 bin altını falan boş ver.
38,5 hatta.
Dur şeye bakayım. Şu görevleri yapalım mı? Pin paketi falan alabiliriz bence.
Pin paketi.
Yapalım ya.
Belle ile 15 maç.
Yapalım mı? Bence burada yapabiliriz.
Şu aynen.
Ama arkadaşlar videoyu durdur.
Videoyu durduracağım.
Biz 70'e kadar gelelim Mert için.
Aynen.
Mega kutu ve pin paketini de açalım. Tamam mı?
Tamam. Biz geleceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sonunda bütün görevleri yaptık ve 70. kademeye kadar geldik. Canımız çıktı. Şimdi buradan bu büyük veriyormuş.
Pin paketini açalım bence.
Bunu da açabiliriz eğer çıkmazsa.
Açma açma, 500 Squeak çıkarsın.
Önce pin açalım.
Ben açayım mı? Neyse tamam sen.
Ay çok güzel ya.
Yani sinirlenme oyuncuları falan ver.
Hepsi animasyonlu.
İyi iyi. Güzel.
Neyse hadi Yusuf mega.
İnşallah arkadaşlar çıkartacağız.
Hadi Allah'ım.
Lütfen hadi bastım. Bir şey çıkmadı.
Bu arada ben 9 yaptım yanlışlıkla arkadaşlar.
Arkadaşlar. Aynen.
Haberiniz olsun.
Bu arada burada Mert'in kutuları var.
Aynen.
Büyük kutuyu açalım. Ne doğru bunu açacağız.
Önce mega diyor madem.
Açık. Hadi be. Bu arada bir yazarsa arkadaşlar yıldız gücüyle çıkalım.
Bari yıldız gücü ver ya. Yıldız gücü ver bari.
Hadi be lütfen yapıştır.
Yıldız gücü ver bari.
Evet, son kutu arkadaşlar. Akın'la 3'ten geriye sayacağız ve açacağız, inşallah çıkar.
3, 2, 1.
3, 2, 1, patlat. Yapma be.
Yıldız gücü verseydim utanmaz ya.
Mert bu arada o son 3 görev yapmak için bayağı uğraştık arkadaşlar.
Bayağı canımız çıktı. Zaten Mert bilir görevleri ne kadar olduğunu. Neyse boş verin arkadaşlar.
Aynen. İzlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar.
Emeğe saygı, cidden canımız çıktı. Kanser olduk burada.
Aynen. Like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın.
Lider Esport ailesi.
Selametle.